Merhabalar herkese. Dün gece Hızlı Satranç Şampiyonası finalinde harika bir maç, dev bir mücadele vardı. Bir tarafta Magnus Carlsen, diğer tarafta Hikaru Nakamura bizlere çok keyifli oyunlar izlettiler. Bu ikili 5 dakika, 3 dakika ve 1 dakikalık zaman tempolarında karşı karşıya geldiler. En çok puan toplayan şampiyon olacaktı. Ben sizlerle 5 dakikalık bir oyunu paylaşmayı seçtim. Bakalım neler olmuş. Beyazlarda Carlsen, siyahlarda Nakamura var. Kim şampiyon oldu? Beraber bu oyunun sonunda sizlerle paylaşacağım. E4 ile başlıyor Magnus Carlsen. E5 ile karşılık vermiş Nakamura. At F3, at C6, fil B5 İspanyol açılışında at F6 ile Berlin savunması geliyor Nakamura'dan ve D3 anti Berlin varyantını oynuyor burada Magnus Carlsen. Tabii ki birçok oyun oynadıkları için aralarında bu açılışta çok sık oynandı. Fil C5 ile gelişimini sürdürüyor burada Hikaru Nakamura. Fil çarpı C6, D çarpı C6, at E5 varyantları olmuyor çünkü vezir D4 ile ver matı F2'den, ver atı E5 karesinden şeklinde istekleri olabilirdi siyahların. Fil A4 ile karşılık vermiş buraya Carlsen. D6 diğer filini de geliştirecek, E5'i destekledi Nakamura. İki tarafta kısa rokunu atarken C3 hamlesi geliyor. Hem D4 için bir dayanak hem de fili C2'ye çekmek için bir yuva. H6 hamlesiyle G5 karesi engellenmiş durumda ve H3 aynı şekilde fil B6'ya çekmiş şimdi Nakamura. At BD2 gelişilince A6, kale E1, kale tabii ki merkezi hatlara gelip at F1, at G3, E3 gibi manevralara izin verecek. Nakamura fili A7'ye çekerken at F1 oynanıyor. At E7, at G6 aynı şekilde klasik bir manevra burada. At F6, at G6, at F3, at G3 yapısı özellikle İspanyol hatta bazı İtalyan varyantlarında da. Fakat bu hamlenin ardından hem C6'daki at gitti hem bizim atımız F1'e döndüğü için D4 piyonunu artık destekleyebiliyorum diyen Carlsen piyonunu sürüyor. Merkezde hakim olmak istiyor fakat Nakamura buraya bakmamış, at G6 oynamış. E5 piyonunu destekleyerek aynı planına devam ediyor. Carlsen'in at G3'ünden sonra B5, A4'teki fil C2'ye çekilirken C5 hamlesiyle vezir kanadından alanlarını kazandı. Şimdi Hikaru Nakamura D4 piyonuna bakışları da var ve buraya karşılık A4 hamlesi geliyor Carlsen'den. Şimdi A çarpı B5 ile A hattını kendisi için bir baskı noktası yaratabilir, bir baskı yapabileceği bir hat diye yaratabilir. Aynı zamanda tabii ki eğer rakip alırsa filini A4'e yerleştirmek de kendisi adına güzel olacak. Fakat Nakamura buraya da bir tepki vermiyor. Fil B7 oynuyor. Hem burada ağır aletlerinin bağlantısını sağladı hem de fil B7 ile birlikte şimdi E4'e oradan G2'ye doğru bakan bir fil elde etmiş oldu. Fil E3 Carlsen de gelişti son hafif aletini ve D4 piyonunu desteklerken gördüğünüz gibi ağır aletlerin bağlantısı sağlandı. B4 şimdi çok fazla tansiyon var hem D4'te hem C3'te. Burada Bir geride kalmış piyon, bir yarı açık at tabii ki oyunun bütün stratejisini oraya yöneltmeyi sağlayacak. A5 sürüyor Carlsen ve B çarpı C3, B çarpı C3, C çarpı D4, C çarpı D4'ten sonra fil C6 hamlesi. Filini B5'lere yerleştirebilir belki Nakamura. Burada hamle vezir D2 oluyor. Vezir D2 ile kale bağlantısı da sağlandı. Şu anda İki taraf adına da iyi şeyler konuşabiliriz ama beyazlar adına daha fazla iyi şeyler konuşacağız. Çünkü beyazların taşları daha koordine gözüküyor. Siyahlar bazı hamlelerde çok tempo kaybetti ve özellikle alan bakımından zaten beyazların bir üstünlüğü varken daha da normalden fazla bir üstünlük elde etmiş durumda. A5 piyonu merkezdeki E4 D4 piyonlarıyla birlikte şu anda Nakamura diyor ki ya çok da büyük bir sıkıntım yok. Aslında süre olarak baktığımızda 1 dakikadan fazla fark atmış Carlsen ama burada Nakamura hiçbir sıkıntım yok diyor. Ben oynamaya devam ediyorum. Kale E8 ama bu kale E8 aslında çok büyük bir hata. Çünkü oyunu bir anda değiştirecek bir hamleye sebep oluyor. Kale E8 yerine burada şah H7 oynamalıymış Naka ki oyun daha normal devam etsin. Çünkü kale E8'den sonra hamle fil çarpı H6. Carlsen diyor ki bu filler ne yapıyor? Bu filler buraya bakıyor ama ancak sen hücum edersen bu filler başarılı olur. Ama ben hücum edersem bu fillerin şaha yardım etmeyeceğini düşünüyorum deyip filini feda ediyor H6 karesinden Carlsen. Şimdi almak durumundayız. Almazsak hem piyon verdiğimizde kalacağız hem de fil çarpı G7 de alabilir bir sonraki hamlede. Fil G7 şah G7'den sonra bu kez de at F5'e yerleşecek. Zaten at F5 bu durumlardan bir tanesi. Yani filin C6'da olması, yani C8'de olmayıp gelişmesi burada belki de bir problem. Çünkü at F5'e yerleşmemesi için filin F5'e bakışları önemliydi. G çarpı H6 alıyor şimdi Hikaru Nakamura ve vezir çarpı H6. Artık tahtadaki en güçlü taş vezir, rakibin en zayıf taşı şaha çok yakın gördüğünüz gibi. Vezir H6'dan sonra vezir E7 oynuyor Nakamura ve diyor ki vezir F8 oynayacağım, hemen vezirleri değişmek isteyeceğim. Ben fil öndeyim, basit bir şekilde oyunu kazanırım o zaman diyor. Fakat buna izin vermeyecek bir Carlsen var. Fil B3 oynuyor Carlsen, diyor ki öncelikle bazı sorunlarını çözmen lazım. Şimdi F7 piyonu açmaza alındı. Vezir çarpı G6 istiyor burada Magnus Carlsen. Burayı da D5'te engelledi şimdi Hikaru Nakamura. Filin çaprazı kapanmış durumda. Hala izin vermiyor rakibine fakat D çarpı E5 tahtada çok canlı, çok fazla taktik tema var. D E5'in ardından F6'daki at istendi ve tabii ki bir şeyler yapılması lazım. Buraya karşı bir önlem alınması lazım. Bu önlemi at E5 ile almaya karar veriyor Hikaru Nakamura ama at E5'ten sonra da uzun zaman önce beklediğimiz bir hamleydi. Artık çok daha net gördüğünüze eminim o hamleyi. At F5 zaten fil H6 Feda temasının olaylarından bir tanesi bu atın F5'e rahatlıkla yerleşmesi. Hem G7'den şu anda mat istiyor hem de E7'den veziri istiyor. Ne yapacak? Ama Nakamura da burada taktik bir çözüm buluyor. Normal şartlarda vezir F8 oynaması lazım. Fakat Nakamura'nın yaptığı hamle fil F2. Nakamura da tabii ki çok kuvvetli bir isim. Özellikle kısa zaman tempolarında, online'da belki de dünyanın en iyisi de diyebileceğimiz bir isim. Ama fil çarpı F2 hamlesi çok da doğru bir hamle değil. Ne zaman doğru olur? Eğer Carlsen almamış ama şah çarpı F2 alırsa Nakamura şunu hesaplamış. At G4, şah vezir çatalı atıyorum ben. Sen veziri istiyorsun ama ben de veziri alacağım. Alamıyor muyuz bu atı? Bu at boşta değil mi? Boşta ama yedeği var. At G4, tekrar gördüğünüz gibi şah vezir çatalı ve şahı bir yere kaçmak lazım. Şah G3 en doğru hamle olurken at çarpı H6 ardından at çarpı E7, kale çarpı E7 ile birlikte böyle bir konum bizleri bekleyecekti. Nakamura'nın düşüncesi böyle. Materyal dengesi var tahtada ama hamle sırası beyazlarda olduğu için ve E çarpı D5 alabildiği için yine beyazların avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu konumu kurtarabilecek bu hamle olarak düşünmüş ama fil F2'ye Carlsen'in cevabı şah H1 oluyor. Şah H1 hamlesiyle beraber filin E1 isteği hiç önemli değil. Çünkü şu anda hem vezir hem mat isteniyor. Ne yapacaksın? Şimdi Nakamura vezir F8 oynamak durumunda artık hem vezirini kaçıp hem G7'yi savundu ama bu hamle F6'daki atı kaybettiriyor. Vezir çarpı F6'dan sonra şimdi ortalık çok karışık. Neden karışık? Çünkü bir taraftan kale boşta, diğer taraftan at vezir burada neler olacak? Eğer Nakamura kaleyi almaya karar verirse at H6'ya gidiyor. Şah çekiyor ve veziri feda etmek zorunda. Neden? Çünkü eğer şah H7'ye giderse at G5 ile beraber iki atın ve vezirin buradaki konumu zaten muazzam matı sağlıyordu Magnus Carlsen'e. Bu yüzden at H6'dan vezir feda etmek zorunda kalmasın diye kale E6 oynuyor. Bu konuma tekrar dikkat çekmek istiyorum. Çünkü yani C6'ya bakışlar var, E5'e bakışlar var, şah güvenliği sıkıntılı. Gerçekten hamle yapmak çok zor. İkisinin de birer dakikası var. Kale E6 oynuyor burada Hikaru Nakamura. Diyor ki evet ben vezirini istedim ve en azından 6. yataydan biraz daha fazla savunma yapabileceğim artık sana karşı. Fakat Carlsen'in zaten buna tek bir hamlesi var. Çünkü vezir mantıklı gidebileceği tek kare olan G5'e gidiyor. O karede doğru zaten şah çekerek geldi. Ve şimdi baktığımız zaman ne yapabilir? G7'den kapatamıyor. G6'dan kapatmak zorunda. Şahı kaçması yine mesela şah 8 gibi şeylerde bu kez de vezir H5'lere girecek ve ne yapacağız yani H6'dan mı kapatacağız, H7'den mi kapatacağız? Yine diğer atın da G5'e geldiği yapılar var. Buraları çok sıkıntı. Bu yüzden Nakamura kale G6 oynamıyor. At E6 at G6 oynuyor. Eğer kale G6 oynarsa muhtemelen Nakamura şunları hesapladı. Kale G6'ya at E7 hamlesi var. Şimdi şah kale çatalı aynı zamanda Vezir E5 istiyorum. Ne yapacak Nakamura? Burada çok çaresiz. Belki ilk amacı kale E6, kale G6 koymaktı. Ben de öyle düşünmüştüm canlı yayında da. Fakat yani bu hamleyi gördükten sonra gerçekten oynaması çok zor. Çünkü yapacak gerçekten hamle yok. Yani şahı kaçmak zorunda, E5'i alacak, burası düşecek, burası düşecek. Bütün taşları adeta boşta kalıyor. Burada at G6 ile karşılık veriyor Hikaru Nakamura bu şah çekişe ve işte oyunun son hamlesindeyiz. 29. hamlesindeyiz. Burada Magnus Carlsen oyunu bitiren o darbeyi vuruyor. O darbe de böyle çok kuvvetli olduğunu düşünmeyin. Normal bir hamle. Kale F1. Kale F1'den sonra burada Hikaru Nakamura oyunu terk etti ve dedi ki ben bu işkenceye daha fazla devam etmek istemiyorum. Analiz çubuğunu görüyorsunuz şu anda zaten neredeyse bir vezir fazla. Tahtada materyal dengesi olsa da bir vezir fazla gösteriyor. Çünkü siyahlar gerçekten kendini savunacak bir konumda değil. F2 istekte, G6 açmazda. Bu taşların ikisi de sıkıntıda, birazdan anlatacağım ama öncelikle sonuçtan bahsedeyim. Sonuç olarak önce Carlsen öne geçmişti maçta. Ardından Nakamura geri dönüp 3 farklı öne geçti. Sonra Carlsen tekrar geriye döndü ve maçın sonunda son oyuna kadar süren heyecanda Magnus Carlsen 13.5-12.5'la 5 yıldır hızlı satranç şampiyonu olan Hikaru Nakamura'nın serisini sonlandırarak şampiyonluğu eline geçirmeye başarıyor. Şampiyonluk unvanının sahibi oluyor. Hızlı satrancın kralı artık Magnus Carlsen. Gerçekten yani çok heyecanlı bir mücadeleydi. Bir o öne geçti, bir o öne geçti. Momentumu çok hissettik ve en sonunda Magnus Carlsen gülmeyi başardı. Neden terk etti burada Hikaru Nakamura? Çünkü dediğim gibi kale F2 isteği var. Aynı zamanda böyle bir çatal isteği var. Aynı zamanda bu açmazda bu taşlar ne yapsın? Bir sürü sıkıntısı var ve yapabilecek de hamlesi yok. Yani fili A7'ye kaçtıktan sonra gördüğünüz gibi çatal yiyor ve devam edecek hamleleri gerçekten sıkıntı. Yani burada bir kale kaybettim, bir fil kaybettim değil olay. Artık olay hem şah güvenliğiyle beraber, yani bu taşlar çok devrede, gördüğünüz gibi hepsi hemen hücuma destek verebiliyor ve bu fil de buradan baktığı zaman yani sıkıntı bir tane taş vererek kurtulabilse çok iyi ama bir tane taş vererek asla kurtulamıyor. Bu çapraz açıldığı zaman bu kez vezir G6 istekleri olacak. Kale 6. yatayda duramıyor. Böyle sıkıntılar da var. Ne yapacak Nakamura? Nakamura terk etmekten başka bir yol bulamamış. Bir tane daha gösterebilirim belki. Kale D8 gibi bir hamle gösterebilirim. E D5'i savunsun diye. Fakat buna da F2'yi alacak basitçe ve Hiç gerek yok devam etmeye diyor Hikaru Nakamura. Bu yüzden çok fazla, çok fazla konumu yormak ve videoyu da uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bugün sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Umuyorum keyif almışsınızdır. Bu maçtan daha fazla oyunlar paylaşmak istiyorum. Yarın da muhtemelen bir oyun paylaşacağım. Ama pazartesi günü yeni bir turnuva var. CCT yine başlıyor. Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura, Nepo, Ali Reza, Şahriyar Mamedyarov hepsi yine bir turnuvada buluşacak. Onu da keyifle takip edip ardından sizlere yine burada videolarla haber vereceğim. Görüşmek üzere.